Of ya, neden bu kadar hasta oldum ki ben? Hapşa! Hasta olduğum için evi de temizleyemiyorum ki ya. Çok hastayım, çok. Boynumdan sümük akıyor, ateşim çok fazla. Hapşa! Of ya, nasıl iyileşeceğim ben?
Benim biricik arkadaşım hasta olmuş. Hemen ona gidip meyve yedirmem lazım. Ama önlemimi de aldım arkadaşlar. Maskemi taktım. Sonic'ten bana hastalık bulaşırsa oyun oynayamam. Arabanın arkasına da mandalinaları da koydum. Bunları yiyecek ve sonra iyileşecek Sonic. Evi de bayağı uzakmış Sonic'in ya. Git git bitmiyor.
Ulan bu bu kadar meyveyi nereye götürüyor? Allah Allah. Of be, benim de şu anda canım meyve çekti. Daha iftara çok var ya. Karnım şimdiden acıktı. Of,
Of ya, git git bitmiyor. Bu Sonic'in evi neredeymiş? Hah, galiba burası ya. Şöyle park edeyim de Sonic'e meyveleri vereyim, iyileşsin. Benim biricik arkadaşım beni görsün, çok sevinecek ya. Hah, şöyle de park edelim. Sırf Sonic'e meyve getirebilmek için bugün okula gitmedim ya. Hemen şunun kapısını çalayım da meyveleri vereyim. Umayım bana hastalık bulaşmaz.
Gaffur abi, bu sayıyı da attığımda maçı ben kazanıyorum.
Ya bebek surat, lafı fazla uzatma, atacaksan at basket, zaten çok acım. Şu an elinde tuttuğun topu ekmek gibi görüyorum ya. Baksanıza arkadaşlar, çok güzel değil mi? Of, ağzımın suyu aktı.
Ya Gaffur abi, Allah aşkına ne saçmalıyorsun sen? Basketbol topunu nasıl ekmek olarak görüyorsun? <laughs> Neyse hadi oyuna geçelim tekrar.
Hadi lan bebek surat gel, beni geçemezsin ki. <laughs>
Ulan.
Bebek surat, bebek surat şimdi üçlüyü atacak. Hop.
Arkadaşlar şu anda en heyecanlı yerinde videoyu durduruyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü izlediğiniz bu videoları beğenmiyorsunuz ve kanala abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenin. Ha şöyle ya, beğenin beğenin beğenin, işte bu kadar. Bir de kanala abone olursanız ve yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi görüşmek üzere, bay bay.
Bala.
Ha, ulan ulan of be, ulan adam üçlük attı ya.
Yaşasın
ulan Allah sen iyiliğini versin bebek surat. Ulan bebek surat, ulan bu hareketler sana yakışıyor mu ha? Ulan şunun tipine bak ya.
Vallahi yapacak bir şey yok Gaffur abi. Maçı ben kazandım. Hoppa cuppa hoppa cuppa takata tukudu takata tukudu. <laughs>
Ulan bebek surat, vallahi şaka bir yana helal olsun kardeşim ya. Beni yendin. Of, ulan ne yapacağım ya? Vallahi ben de hiç bilmiyorum ki. Ben de o zaman bu hareketi yapayım. <laughs>
Zili çalmanın vakti de geldi şimdi. Hadi zili çalalım. Ama içeri girmeden önce dua edeyim. Allah'ım lütfen sen beni hastalıklardan koru. Hasta olmayayım yoksa oyun oynayamam. Amin. Duamızı da ettik. Şöyle çalalım.
Ha, ha.
Hapşı! Hasta olduğum için sesim de değişti benim. Of, ne yapacağım? Hasta olunca kötü birisine dönüşüyorum ben.
Ya canım arkadaşım Sonic, neden kapıyı açmıyorsun? Kapıyı açsana.
Vay vay vay. Demek Arda gelmiş he? Geliyorum Arda, geliyorum.
Oğlum sen neredesin lan? Sana ne olmuş böyle Sonic? Gözlerin kıpkırmızı.
Evet Arda, hasta oldum, şimdi seni de hasta edeceğim. Gel buraya. Şimdi seninle çok güzel oyunlar oynayacağız.
Hay lan bıraksana beni Sonic, lütfen sana yalvarıyorum, bana bir şey yap.
Bağırma, bağırma. <laughs>
Lütfen lütfen abi, lütfen kurtar. Çocuklar birazcık sessiz olun, hadi derse başlayacağız.
Ya. Ulan Keko bak seni döverim. İkide bir bana silgi atıp durma.
Ya bu bebek işte, sana ne silgi atacağım ya. Allah aşkına bir sus da ders başlasın.
Arkadaşlar lütfen birazcık sessiz olun. Öğretmenim kusura bakmayın, arkadaşların adına sizden özür dilerim. Lütfen başlayabilirsiniz derse.
Tamam çocuklar, tamam, artık susun. Derse geçmek istiyorum. Tahtada görmüş olduğunuz üç şeyin adını yorumlara yazın. Yorumlara kim yazarsa hepsine kalp atacağım.
Hem.
Hatta kalple de kalmayacağım. Hem kalp atacağım hem de yorumunu beğeneceğim. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım yorumlara yazın.
Vallahi arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Yorumlara cevapları yazın. Kim yazarsa Instagram'dan onları takip edeceğim. Size söz veriyorum.
Evet çocuklar, cevapları yorumlara yazdıysanız bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hah, zil de çaldı. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ya Kerem aşkım niye bu kadar sinirlisin? Ne oldu?
Aşkım, içimde kötü bir his var. Birisine sanki bir şey olacakmış gibi. Aa, aa, şöyle şarjörü de değiştirelim.
Evet aşkım gerçekten çok haklısın. Bebek Surat şehrinde çok ama çok suçlu var. Hepsini yakalamamız lazım.
Vallahi bilmiyorum Aslı, içimde çok ama çok kötü bir his var. Sanki birisine kötü bir şey olacak. Umarım birisine kötü bir şey olmaz Aslı. Eğer olursa var ya, ona hayatta acımam. Direkt yok ederim onu.
Allah Allah ya, Arda nerede?
Lay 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 kaçmayın lan, gelin buraya.
Ulan çocukların içinde Arda yok. Baldi hocam Arda nerede ya? Bugün okula gelmedi mi yoksa?
Vallahi Fakir Bey, ben sizle biliyordum Arda'yı. Bugün sınıfta yoktu. Hayırdır?
Allah Allah ya, bugün okula gelmedi mi? Of Arda nereye gittin? Tamam öğretmenim tamam mı? Ben gideyim de Arda'yı arayayım. Of of.
Fakir Bey, umarım çocuğu bulursunuz. Dikkatli olun.
Umarım Baldi öğretmen, umarım Arda'yı bulabilirim. Of Arda nereye gittin? Nereye?
Alo fakir kardeşim, iftara bize gelsenize ya, beraber yaparız.
Ya bebek surat kardeşim, Arda kayıp ya, iftara gelemeyeceğim. Ya bebek surat ne diyor fakir ya, söylesene, merakta bırakma insanı.
Fakir Şaka yapmıyorsun değil mi kardeşim? Yani Arda kayıp mı oldu?
Ya bebek suratı, şaka filan yapmıyorum. Arda şu anda kayıp.
Vallahi kardeşim elimizden gelen her şeyi yaparız. Ama Arda bir defasında yine kayıp olmuştu. Çocuklarla oyun oynuyordur. Yani sen de kendini fazla sıkma, tamam mı kardeşim? Hadi Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Eyvallah bebek surat, eyvallah. Ulan Arda, ulan biricik oğlum, neredesin be, neredesin, nereye gitti? Bebek Surat şehrinde yaşayan fakir Arda kayıp olduğu için şehrin her yerini didik didik arıyordu. Of Arda of, oğlum neredesin, nereye kayıp oldun? Alo. Of ya, yoksa Arda'yı birisi mi kaçırdı? Ulan onu bulduğumda var ya bitireceğim.
Görüyor musun evlat? Çocuğunu kaybetmiş, onu arıyor.
Görüyorum babacığım.
Arda benim biricik oğlum, neredesin, neredesin? Her tarafa bakıyorum yoksun ya. Of, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Neredesin Arda, nerede? Of, her yere baktım, hiçbir yerde yok ya. Galiba, galiba Arda'yı kaçırdılar. Of, neredesin Arda oğlum? Lütfen, lütfen ses ver. Neredesin oğlum, nerede? <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. En iyisi Kerem komisere haber vermenin vakti geldi. Ben tek başıma Arda'yı bulamayacağım. Şehrin her yerine baktım, hiçbir yerde bulamadım Arda'yı. Of, nerede ya? Nerede bu çocuk? Of Arda! <laughs> Lütfen Sonic, lütfen beni buradan aşağı atma, yoksa öleyim.
Vallahi yapacak bir şey yok Arda. Şu anda seninle oyun oynuyoruz. İstediğimi yaparım. Oyunun kurallarını ben koyuyorum. Buradan seni aşağı atsam var ya, kimse seni bulamaz. <laughs>
Ya benim biricik babacım, neredesin? Lütfen beni bundan kurtar ya. Of of, keşke okula gitseydim. Keşke bunun yanına gelmeseydim. Of.
Ama okula gitmedin Arda. Benim yanıma geldin ve benle oyun oynayacaksın. Lütfen mızıkçılık yapma, tamam mı?
Lütfen Sonic, lütfen sana yalvarıyorum. Bak özür dilerim. Söz beni bırak, bir daha senin yanına gelmeyeceğim, tamam mı? Lütfen ya, lütfen beni bırak. Of, ne, ne yapacağım ben burada? Of, beynime çok fazla kan gitti.
Benim adım Mutant Sonic. Ben adamla oyun oynarım ve istediklerimi yaparım.
Lütfen beni bırak, lütfen yalvarıyorum.
<laughs> Yaşasın kötülük.
İmdat. Hemen Kerem komiserle konuşmam lazım. Kerem komiser, vallahi Allah seni gönderdi ya.
Fakir kardeşim, terkan içindesin ya, ne oldu, hayırdır, bir sıkıntı yok umarım.
Onu hemen bulmamız lazım.
Lütfen beni kurtarın.
Ha, Kerem komiser koş koş, Arda'nın sesi oradan geliyor, kurtarmamız lazım.
Baba neredesin?
Gel fakir gel gel, galiba Arda'nın sesi buradan geliyor, hemen onu kurtarmamız lazım, koş koş.
Kurtarın beni.
Ya Kerem komiser, Sonic Arda'ya bir şeyler yapıyor.
Of Allah kahretmesin, orası da çok uzak, teslim ol Sonic.
Biricik babacığım sonunda geldin, lütfen kurtar beni, lütfen baba. Daha fazla burada dayanamıyorum.
Oo, fakir sen mi geldin? Oo, sen buraya geleceksin de ben de göreceğim. Ben Arda'nın ipini kesene kadar sen buraya hayatta gelemezsin. Çünkü ben çok hızlıyım. <laughs> Hayır lan, hayır!
Ha fakir, bu ne hız lan?
Bittin Sonic, bittin. Yetişiyorum oğlum. Ee, yetti be, yetti. Al sana. İşte böyle bitersin sen Sonic.
Aa, ne oldu bana? Ben yoksa kötülük mü yaptım? Özür dilerim lütfen fakir amca, lütfen beni affet.
Vallahi Sonic, şimdi sen müebbet yiyeceksin. Hapse atacağım seni, tamam mı?
Kerem komiser amca lütfen bana böyle yapma lütfen ya. Hasta olduğum için ne yaptığımı bilmiyorum. Ben normalde iyi birisiyim, kusura bakmayın.
O zaman Sonic arkadaşım al bunu ye de birazcık iyileş, tamam mı? Mandalina bu. Afiyet bal şeker olsun benim biricik dostum.
Sağ ol Arda. Oh be, gerçekten iyileştim ya. Çok sağ ol, çok sağ ol biricik arkadaşım. Hadi gidelim de oyun oynayalım.
Vallahi Sonic hiç kusura bakma. Birazcık daha iyileş, sonra Arda'yla oyun oynarsın.
Ya ama Fakir amca lütfen ya. Bari PlayStation'da ya da bilgisayarda oyun oynayalım Arda'yla. O benim en yakın arkadaşım, değil mi Ayda?
Aynen öyle Sonic. Ben senin en yakın arkadaşınım. Neyse baba birazcık izin ver de oyun oynayalım ya. Bir şey olmaz. Evde bilgisayarda oyun oynayacağız. Tamam çocuklar, izin veriyorum ama sadece bir saat.
Ya Fakir amca lütfen iki saat üç saat oynayalım.
Tamam çocuklar ya, sizi mi kıracağım?